Herkese merhaba. Bugün sizlere tarihe adını altın harflerle yazdırmış ilham verici bir kadından bahsedeceğim. Adını duymuşsunuzdur. Maria Skłodowska. Yani hepimizin bildiği Madame Curie. O, Nobel ödülünü kazanan ilk kadın. İki farklı dalda kazanan iki kişiden biri. Onu sadece ders kitaplarındaki bir bilim insanı olarak görmeyin. O, küçük yaşta çok büyük kayıplar yaşamış, zorluklara rağmen dimdik ayakta durmuş ve umudunu bilime dönüştürmüş güçlü bir kadın. Onun Varşova'da doğduğu evini ziyaret ettim ve hakkında önemli bilgiler derledim. Bu videoda Madame Curie hakkında konuşacağız. Maria 7 Kasım 1867'de Varşova'da dünyaya geliyor. Öğretmen bir babanın ve okul müdürü bir annenin 5 çocuğunun en küçüğü. Hayat ona çok erken yaşta ağır imtihanlar sunuyor. Henüz 9 yaşında ablasını tifüsten, 2 yıl sonra da annesini veremden kaybediyor. Yaşamış olduğu bu kayıplar onu derinden etkilese de o öğrenmeye dört elle sarılıyor. 1883'te Devlet Kız Lisesi'ni altın madalya kazanarak bitiriyor. Fakat bir sorun var. O dönemde Polonya Rus işgali altında. Kadınların üniversiteye girmesi yasak. İşte tam da bu yüzden aydınlar ve bilim insanları gizli dersler düzenliyor. Bir gün bir evde, ertesi gün başka bir yerde toplanıyorlar. Bu özgürlük anlayışının adı ise tarihe Uçan Üniversite olarak geçiyor. Maria da bir dönem bu Uçan Üniversitesi'nde eğitim alıyor. Aynı zamanda çocuk bakıcılığı yaparak para kazanıyor. Ablası Bronisława'nın Paris'teki eğitimine destek oluyordu. Sonunda 1891'de hayalini gerçekleştirmek için Paris'e gidiyor. Sorbonne Üniversitesi'nde fizik okumaya başlıyor. Gündüzleri laboratuvarda, geceleri küçücük bir odada yaşıyor. 2 yıl aradan sonra 1893'te fizik, 1894'te matematik diplomasını alıyor. Üstelik birincilikle. Laboratuvarda çalışırken hayatının aşkıyla tanışıyor. Pierre Curie, bilime aynı tutkuyla bağlı iki insan. 1895'te evleniyorlar ve ilerleyen yıllarda iki tane çocukları olacak. Maria doktorası için kendisine bir tez konusu arıyordu. O dönemde Wilhelm Röntgen X ışınlarını keşfetmişti. Henri Becquerel ise uranyum ışınlarından söz ediyordu. Maria bu gizemi çözmek için eşi Pierre'le birlikte çalışmalara başlıyor. 1898'de iki yeni element keşfediyorlar. Polonyum ve radyum. Bilim dünyası o yıllarda atomların değişmez olduğuna inanıyordu.
Curie çifti bu düşünceyi yıktı. Atomların dönüşebileceğini gösterdiler. Maddenin içinde dönüştürücü bir güç olduğunu kanıtladılar. Bu keşifleri onlara 1903'te fizik dalında Nobel ödülünü getirdi. Maria Nobel alan ilk kadın olarak tarihe geçti. Ama unutmayalım, o dönemde hakim olan düşünce kadından bilim insanı olmaz şeklindeydi. 1906'da Pierre'i trajik bir kazada kaybediyor. Maria için tarifsiz bir acı. Ama o acısını bilime dönüştürüyor. Pierre'in Sorbonne Üniversitesi'ndeki görevini devralarak üniversitenin ilk kadın profesörü oluyor. İlk dersine girdiğinde öğrenciler ayağa kalkıp onu alkışlıyor ama o ise tek kelime etmeden tahtaya dönüp dersini işlemeye başlıyor. Einstein bile ona hayran kalıyor ve şöyle diyor: şöhretin yozlaştıramadığı tek insan. Madame Curie 1910'da önemli bir açıklama yaptı. Radyumun parlak bir metal olduğunu ve havayla temas edince hızla karardığını söyledi. Saf radyumu elde etmek için tam 12 yıl çalışmıştı. Radyumu bulmak kolay olmadı. Curie'lerin tonlarca taşa ihtiyacı vardı. Bu taşlar da Çekya'daki madenlerden çıkıyordu. Bu madendeki cevherden uranyum zaten çıkarılmıştı. Geriye ise kimsenin değer vermediği, işe yaramaz sanılan tonlarca taş kalmıştı. Avusturya yönetimi bu taşları Curie'lere verdi. Onlar da tonlarca cevheri kaynattılar, işlediler ve ayırdılar. Yıllarca süren bu zorlu çalışmanın sonunda saf radyum ortaya çıktı. Madame Curie 1911'de ikinci Nobel ödülünü kazandı. Bu kez kimya dalında. Yani hem fizik hem kimyada Nobel alan tek bilim insanı olarak bir kez daha tarihe geçti. 1914'te Birinci Dünya Savaşı patlak verdi. Maria Petit Curie adı verilen taşınabilir röntgen cihazları geliştiriyor. Cephede hemşirelere X ışınını kullanmayı öğretiyor ve böylece binlerce askerin hayatı kurtuluyor. Maria hayatı boyunca sadelikten vazgeçmedi. Ünlü Solvay konferansında çekilmiş bir fotoğraf var. 29 bilim insanı, 17'si Nobel ödüllü. Fotoğrafta tek bir kadın var: Madame Curie. Büyük kızı Irene de onun izinden gitti. Eşi Frederik'le birlikte ilk yapay radyoaktif elementi keşfetti. Bu onlara 1935'te kimya alanında Nobel ödülü kazandırdı. Madame Curie'nin yıllar boyunca korunmasız şekilde radyasyonla çalışması sağlığını yıprattı. 1934'te 66 yaşında kan kanserinden hayatını kaybetti. Vücudundaki izler bir ömrün mücadelesini taşıyordu. Tarihe bilim için ölen kadın olarak geçti. Madame Curie bir kadının hem anne, hem bilim insanı hem de eğitimci olabileceğini gösterdi. Gençlere ilham oldu, bilimin herkes için olduğunu kanıtladı.
Videomu onun sözleriyle bitirmek istiyorum. Belki büyük şeyler yapamayız ama hepimiz bir parça ışık yakabiliriz. Ve bu ışıklar birleştiğinde insanlığı cehaletten, fakirlikten, hastalıklardan ve savaşlardan kurtaracak bir güneş doğacaktır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.